Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretimden üniversite okuyacaksanız hangi üniversiteyi tercih etmelisiniz? Hangisinin avantajları var, hangisinin dezavantajları var? Videomuzda bunlardan bahsedeceğiz ve açık öğretim sistemini de anlatacağız. Açık öğretim sisteminden de biraz bahsedeceğiz. Videomuzu izledikten sonra hangi üniversite okumak istediğinize karar verebileceksiniz. Şimdi öncelikle açık öğretim sisteminden biraz bahsedelim. Açık öğretimden üniversite okuyacaksanız arkadaşlar nasıl okuyacaksınız? Direkt gidip açık öğretim üniversitelerine kayıt yapabiliyor musunuz? Açık öğretim üniversitelerine direkt kayıt yapamıyorsunuz arkadaşlar. Yine YKS sınavına girmeniz gerekiyor. YKS sınavına girdikten sonra aldığınız puanla üniversite tercihi yaparken açık öğretim eğitimi veren 4 tane zaten üniversitemiz var. Bunların herhangi birisini seçmeniz gerekiyor. Bu şekilde tercih yaptıktan sonra açık öğretimden üniversite okuyabilirsiniz veya bir diğer şekilde de ikinci üniversite olarak da okuyabiliyorsunuz. Sınavsız ikinci üniversite olarak da açık öğretim eğitimi veren bu üniversitelerden herhangi birisine kayıt yapabiliyorsunuz. Ancak sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilmeniz için başka bir üniversiteden mezun olmanız veya başka bir üniversitede öğrenci olmanız gerekir. Bu şekilde bir durumunuz varsa sınavsız ikinci üniversite olarak bu üniversitelere sınavsız kayıt yapabilirsiniz, direkt kayıt yapabilirsiniz. Ancak üniversite mezunu değilseniz veya üniversite öğrencisi değilseniz biraz önce söylediğimiz gibi YKS sınavıyla bu üniversitelere kayıt yapabilirsiniz. Açık öğretim eğitimi veren 4 tane üniversite var arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi. Açık öğretimden üniversite okuyacaksanız sadece bunlara kayıt yapabiliyorsunuz. Bunları okuyabiliyorsunuz. Diğer üniversitelerin açık öğretim sistemi yok. O yüzden sadece bunlara kayıt yapabiliyorsunuz. Bunları okuyabiliyorsunuz. Açık öğretim sisteminden biraz bahsedelim arkadaşlar. Kayıtları nasıl oluyor, sınavları nasıl oluyor, nasıl okuyabilirsiniz? Bundan biraz bahsedelim. Açık öğretimden üniversite okurken arkadaşlar kayıt işlemlerinizi internet üzerinden yapıyorsunuz. Üniversiteye hiçbir şekilde gitmenize gerek yok. Sınavlara da yine yaşadığınız ilde giriyorsunuz. Yaşadığınız ildeki herhangi bir okula sınavınız çıkıyor ve orada giriyorsunuz. Yani üniversiteye gitmek gibi bir durum yok. Açık öğretim sisteminde üniversiteye gitmiyorsunuz. Mesela Anadolu Üniversitesi Eskişehir'de, Atatürk Üniversitesi Erzurum'da, İstanbul Üniversitesi İstanbul'da, Ankara Üniversitesi de Ankara'da. Siz diyelim ki İstanbul'da yaşıyorsunuz ve Eskişehir'deki Anadolu Üniversitesi'ni okumak istiyorsunuz. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ni kazandığınız takdirde kaydınızı internet üzerinden yapıyorsunuz ve sınavlara da İstanbul'da giriyorsunuz. Yani yaşadığınız ilde giriyorsunuz. Peki derslerinize nasıl çalışıyorsunuz? Üniversiteye kayıt olduktan sonra arkadaşlar sizin bir öğrenci sayfanız oluyor. Üniversite size şifre veriyor ve TC kimlik numaranız ve şifrenizle üniversitenin sistemine giriyorsunuz. Öğrenci sistemine giriyorsunuz.
Derslerinizi orada çalışıyorsunuz ve üniversitenin bilgilendirmelerini de takip ediyorsunuz. Hangi tarihte kayıt yapılacak, hangi tarihte sınav olacak bunları takip ederek bu şekilde okuyorsunuz. Açık öğretim sisteminde sınavlar nasıl yapılıyor? Sınavlar arkadaşlar anormal bir durum olmadığı sürece yüz yüze yapılıyor. Okullarda yüz yüze sınava giriyorsunuz. Anormal bir durum olursa mesela pandemi döneminde ve afet dönemi geçirdik, depremler oldu biliyorsunuz. Bu tür anormal durumlarda sınavlar online yapılabiliyor ama sınavların yapılış şekli yüz yüze arkadaşlar. Okullarda yüz yüze giriyorsunuz. Sınavların yapılışı da üniversiteden üniversiteye değişmiyor arkadaşlar. Bir üniversite nasıl yapıyorsa, mesela diyelim Anadolu Üniversitesi sınavları yüz yüze yapıyorsa diğer üniversiteler de aynı şekilde yapmak zorunda. Yani buna YÖK karar veriyor. Yükseköğretim Kurumu sınavların yüz yüze yapılmasına karar verdiyse tüm üniversiteler buna uyarak sınavlarını yüz yüze yapıyorlar. Sınavların yapılış şekli bu şekilde arkadaşlar. Hemen diğer konumuza geçelim. Açık Öğretim Fakültesinde de işleyiş arkadaşlar aynen örgün eğitimde olduğu gibi, örgün üniversitelerde olduğu gibi yılda iki tane dönem oluyor. Güz dönemi ve bahar dönemi oluyor. Birinci yarı yıl, ikinci yarı yılda deniyor buna. Her dönemde de arkadaşlar öncelikle vize sınavı oluyor. Daha sonra final sınavı oluyor. Bazı üniversitelerde bütünleme sınavı da oluyor. Bazılarında yok. Onlardan da ileride bahsedeceğiz. Videomuzun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğiz. Vize sınavlarının etkisi %30 oluyor. Her üniversitede aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi final sınavlarının etkisi de %70. Açık öğretim eğitimi veren tüm üniversitelerde dersi geçmeniz için sınavların etkisi bu şekilde arkadaşlar. Vizeler %30, finaller %70 etki ediyor. Şimdi kayıtlardan biraz önce bahsettik ama kayıt için üniversiteye gitmenize gerek yok arkadaşlar. Sadece Ankara Üniversitesi'nde gitmenize gerek olabilir. Bu konudan biraz önce bahsetmiştik. Üniversiteye hiçbir şekilde gitmenize gerek yok. Ancak sadece Ankara Üniversitesi'nde bazı durumlarda gitmeniz gerekebilir. Mesela 3 ders sınavı için üniversiteye gitmeniz gerekebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ankara Üniversitesi'nde çok az bölüm olduğu için, bu işe yeni yeni girdiği için diğer üniversitelerden bazı yerlerde değişiklik gösterebiliyor. Mesela 3 ders sınavına kaldınız. Ankara'ya üniversiteye gitmeniz gerekebiliyor. Sınava orada giriyorsunuz. İlk kayıt olurken de belki gitmeniz istenebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer üniversitelerde hiçbir şekilde üniversiteye gitmenize gerek yok. Şimdi sınav merkezlerine bakalım arkadaşlar. Sınav merkezi Anadolu Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi'nde tüm illerde var. Yani yaşadığınız ilde sınavlara girebiliyorsunuz. Ancak Ankara Üniversitesi'nde arkadaşlar her ilde sınav merkezi yok. Bu da önemli arkadaşlar çünkü yaşadığınız ilde sınav merkezi yoksa başka ile giderek sınava girmek zorunda kalıyorsunuz. Peki neden bu şekilde? Ankara Üniversitesi'nin arkadaşlar çok az açık öğretim bölümü olduğu için şimdilik böyle. İleride bölümler fazlalaşırsa, çoğalırsa her ilde onların da sınav merkezleri olacaktır. Şimdilik bu şekilde.
Mesela diyelim Sivas'ta yaşıyorsunuz. Sivas'ta sınav merkezi yoksa Ankara Üniversitesi'nin başka bir ile size en yakın olan başka bir ile giderek sınava girmeniz gerekebilir. Bu da size bayağı bir sorun yaratacaktır. O yüzden arkadaşlar buradan anlattığımız bilgileri çok dikkatli dinleyin ve ona göre üniversite seçimi yapın. Şimdi ücret konusuna gelelim arkadaşlar. Ücretler şuradaki 3 üniversitede aşağı yukarı aynı. 650, 700, 750, 800 TL civarı dönemlik ödüyorsunuz. Bunu yılda 2 defa ödüyorsunuz. Ankara Üniversitesi'nde daha düşük arkadaşlar. Ücretler Ankara Üniversitesi'nde daha düşük. Şu an itibariyle 500 TL civarı, Ankara Üniversitesi'nde 500 TL civarı, diğer üniversitelerde 700, 750, 800 TL civarı dönemlik ücretler. Sınavdan sonra sınav soruları yayınlanıyor mu? Tüm üniversitelerde yayınlanıyor arkadaşlar. Tüm üniversitelerde sınav sorularına sınavdan sonra ulaşabiliyorsunuz. Üniversitelerin internet sitelerinden yayınlanıyor. Sınavların zorluk derecesi nedir arkadaşlar? Tüm üniversitelerde sınavların zorluk derecesi aşağı yukarı aynı. Yani bazı üniversitelerde sınavlar zor, diğer üniversitelerde daha kolay değil. Tüm üniversitelerde zorluk derecesi sınavların aynı. 3 ders sınavı var mı? 3 ders sınavı arkadaşlar tüm üniversitelerde var. 3 ders sınavı nedir? 3 ders sınavı arkadaşlar mezun olmanıza 3 veya 3'ten az dersiniz kaldıysa yıl sonunda yapılır ve 3 ders sınavına girerek, mezuniyet 3 ders sınavına girerek diğer yılı beklemeden mezun olursunuz. Şimdi gelelim önemli konulardan bir tanesine, bütünleme sınavı. Bütünleme sınavı arkadaşlar Anadolu Üniversitesi'nde yok. Diğer üniversitelerin hepsinde var. Bu da Anadolu Üniversitesi'nin en dezavantajlı yanı. Diğer üniversitelerde bütünleme sınavı varken bütünleme sınavı Anadolu Üniversitesi'nde yok. Anadolu Üniversitesi'nde sadece vize ve final var. Diğer üniversitelerde vize, final ve bütünleme sınavı var. Bütünleme sınavı da sizler için önemli arkadaşlar. Finalde başaramadığınız dersiniz olursa bütünleme sınavına giriyorsunuz ve bütünlemede verme şansınız oluyor. Bütünleme sınavı olan üniversitelere kayıt yapmanız da bu yönden önemli. Yaz okulu konusuna gelelim arkadaşlar. Yaz okulu da Anadolu Üniversitesi'nde her sene yapılıyor. Anadolu Üniversitesi'nde var. Diğer üniversitelerde Atatürk Üniversitesi'nde bazen açılıyor, bazı yıllar açılmayabiliyor. Mesela geçen yıl açılmamıştı, bu yıl açılacak. Bazı yıllar açılabiliyor, bazı yıllar açılmayabiliyor. Atatürk Üniversitesi'nde sistem böyle. İstanbul Üniversitesi'nde de arkadaşlar başka üniversitede misafir öğrenci olarak yaz okuluna girebiliyorsunuz. Böyle bir sistemi var. Ankara Üniversitesi'nde yaz okulu yok arkadaşlar. Şu anlık yok. Ders muafiyeti konusuna gelelim arkadaşlar. Ders muafiyeti tüm üniversitelerde var. Peki ders muafiyeti nasıl oluyor? Nasıl muaf oluyorsunuz? Sadece 3 tane dersten muaf olabiliyorsunuz arkadaşlar. Türk dili dersinden, inkılap tarihi ve de yabancı dil dersinden muaf olabiliyorsunuz. Bu derslerden hepsinden de ikişer tane var. Yani toplamda 6 dersten muaf oluyorsunuz. Türk dili 1-2, yabancı dil 1-2, inkılap tarihi 1-2 şeklinde 6 tane dersten muaf olabiliyorsunuz. Muafiyet şartları nelerdir?
Bu derslerden muaf olabilmeniz için arkadaşlar üniversite mezunu olmanız gerekir veya bu dersleri başka bir üniversitede görmüş olmanız gerekir, başarmış olmanız gerekir. Üniversite mezunuysanız veya başka bir üniversitede bu dersleri gördüyseniz, biraz önce bahsettiğimiz dersleri gördüyseniz sadece bu derslerden muaf olabiliyorsunuz. Canlı ders konusuna gelelim arkadaşlar. Canlı ders şu anlık sadece Anadolu Üniversitesi'nde var, diğer üniversitelerde yok. Canlı ders olması da Anadolu Üniversitesi'nin en büyük avantajlarından bir tanesi. Çünkü canlı dersler bayağı bir etkili oluyor. Dersleri geçmenizde canlı dersler çok etkili oluyor. Canlı ders dediğimizde arkadaşlar canlı olarak derse katılmak zorunluluğu yok. İsterseniz canlı olarak katılabilirsiniz, isterseniz de canlı derslerin kayıtlarını daha sonra da izleyebilirsiniz. Canlı derslerde hocalar arkadaşlar dersleri ünite ünite işliyorlar. Canlı dersler sayesinde dersleri daha iyi anlıyorsunuz. Canlı dersler bayağı bir etkili oluyor. Şu anlık diğer üniversitelerde yok ama ilerleyen süreçte bunlarda da olabilir. Basılı ders kitabı arkadaşlar hiçbir üniversite vermiyor. Hiçbir üniversitede ders kitabı verilmiyor. Basılı olarak verilmiyor. Ders kitaplarınıza PDF olarak ulaşıyorsunuz. Öğrenci sayfanıza PDF olarak yükleniyor ve oradan PDF olarak derslerinize çalışıyorsunuz. Ders kitabınızın yanında tabii ki başka derslere çalışabileceğiniz materyaller de oluyor. Videolar, eski sınav soruları, deneme sınavları oluyor, ders özetleri oluyor ve uzun özetler gibi derslere çalışabileceğiniz materyaller öğrenci sayfanızda oluyor arkadaşlar ve oradan hazırlıklarınızı yapıyorsunuz. Hangi üniversitenin ders materyali daha fazla? Anadolu Üniversitesi'nin arkadaşlar ders materyali diğerlerine göre daha fazla. Ders materyalinin fazla olması arkadaşlar derslere daha iyi çalışabileceğiniz, daha fazla materyalle, ders içerikleriyle çalışabileceğiniz anlamına geliyor. Ders kitaplarınızın konularına baktığımızda arkadaşlar Anadolu Üniversitesi'nde biraz daha konular diğer üniversitelere göre az gibi. Mesela Atatürk Üniversitesi'nde her ders kitabı 14 üniteden oluşurken Anadolu Üniversitesi'nde 8 üniteden veya 10 üniteden oluşabiliyor. İstanbul Üniversitesi'nde de kitaplarınız 10 üniteden, 12 üniteden oluşabiliyor. Ders kitaplarınızın içerikleri de bu şekilde arkadaşlar. Hemen diğer konumuza geçelim. Ders videoları da önemli. Ders videoları da her üniversitede var ama bazı derslerde, bazı üniversitelerde, bazı derslerde olmayabilir. Anadolu Üniversitesi'nde genelde tüm derslerin videoları var. Ancak Anadolu Üniversitesi'nde zaten canlı ders olduğu için ders videolarına çok da ihtiyaç olmuyor. Diğer üniversitelerde de bazı derslerin olmuyor ama genelinin oluyor. Deneme sınavları da her üniversitede var arkadaşlar ve öğrenci sayfanıza yükleniyor. Oradan deneme sınavlarını çözüyorsunuz. Tabii deneme sınavlarını sınava hazırlık için çözüyorsunuz. Yani çalıştığınız dersleri pekiştirmek için çözüyorsunuz. Sınavda deneme sınavlarından soru çıkıyor mu? Çıkabiliyor. Bir iki tane çıkabiliyor. Eski sınav sorularından da birkaç tane çıkabiliyor. Deneme sınavları da her üniversitede var arkadaşlar.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Açık öğretim fakültelerinden herhangi birisini tercih edecekseniz hangisi avantajlı, hangisi dezavantajlı? Videomuzda bu konudan bahsettik, detaylı anlattık. Açık öğretimden üniversite okuyacaksanız videomuzda anlattığımız bilgilere göre tercihlerinizi yapabilirsiniz. Hangi üniversite ne açıdan avantajlı, ne açıdan dezavantajlı videomuzda detaylı anlattık arkadaşlar. Sorularınız varsa yine videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu tür videolarımız kanalımızdan gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın.